Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte topluluk sunucularında AWP Lego oynuyoruz. Evet. Başlayalım. Bakalım adam vurabileceğiz mi? Rıza Baba indirdi bizi. Evet bakalım. İlk şey CS:GO videom bu arada. Mecbur bunları doyacaksınız, yapacak bir şey yok. Evet şöyle. Bu arada bunlar zaten benim de anlamışsınızdır. Sürekli değişiyor. Saçma sapan şeyler falan geliyor. Rastgele ayarladım. Kendi kafasına göre yani. <laughs> Oğlum ben böyle bir şey görmedim. Pembe Panter yardırdı baba. Evet hadi. Evet. Bu arada ben de kendimi çekiyorum. Çünkü geçen videomda Camtasia'nın reklamını falan yapmış reklamın ortasında. Onun için sürekli ben de kendimle çekiyorum. Oo, bom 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 bom. <laughs> Oğlum bazen vuramıyorum, bazen bilerek vurmuyorum. Ama harbi vuramadığım zamanlar da oluyor. Yapacak bir şey yok. Biz de global değiliz yani. Arkadaşlar daha çok, daha fazla CS:GO videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet hadi başlayalım. Orada kaç? 5'e 300 ama yani bizim takım çöp gibime geliyor. Ya da ben çöpüm. No scope atacaktım oğlum adama. Oğlum vurmuş muyum lan ben ona? Nasıl vurdum lan ben ona? 69 vurmuş. O zaman duvardan falan bir yerden vurmuşumdur adama. <laughs> Hadi. Oğlum adam AFK'ymış la. Ben de şimdiden biri geçince vuramadı zannettim. Evet, hani maç kazandığımızda ya da kaybettiğimizde gelen şarkılar şarkı olduğu için oralarda susacağım arkadaşlar. Muhtemelen telif zaten yiyeceğiz de hani sizin için her şey. Eğlenin diye. Hop alırım bir Dragonlar.
Bu arada Steam'den eklemek istiyorsanız göstereyim şöyle. Yani şu literary şey tag adım Peace normalde. Ama değiştiriyorum adımı, hani böyle Peace oluyor ama farklı bir Peace oluyor. Al işte. Adam iki kere AWP ile vurdu oğlum. Helal olsun, ne diyeyim. Oğlum, diğer adamlar ha. Rıza bence alır yani. Ama Allah bilir ne diyek. Bu arada karneler aldık yani. Artık 3 ay tatildeyiz, bol bol video gelir yani. Oğlum ne bekletiyorsunuz adamları ya? Hadi. Ha, böyle bir şey görmedim. <laughs> Vurdu bakalım, evet. Aldı bizimki. Evet, 4 vs 4 olmuş ve bu arada yok. Şey, Akülten karşıya geçmiş, işimiz zor. Bu arada bunları tanımıyorum yani, öylesine. Girdim bir seviyeye. Oğlum ben vurdum zannettim lah. Ses duydum şurada. Adam nerede? Burada diğeri nerede? Aha dur. Burada rekabetçi videosu gelmeni istiyorsanız yani rekabetçi de çekebilirim. Fan server olduğundan dolayı bana falan açık. Yani VS Knife var. Abi adam vurup sağa kaçacak diye bekledim. Cık, yapmadı pezevenk. 3'e 1 bizim adam o Hüsnü. Hüsnü alır gibi de 3 kişi olmasalar alır rahat. Zaten belli. Anladınız. Çok rahat alır da adam hani 3 kişiler. Yani hepsi üzerine bıçakla koysa bile alırlar, aldılar zaten. Hadi. Abi burada şurada hemen gösterip kaç. Abu abi bir. Aa, bunlar ne ki bizim için? Ama vurduk mu vurduk şimdi. Hani iki tane güzel şatımız var. Rıza Baba'yı indirdik yani. 3 ve 2 kaldık. Al işte. Abi o daha demin muza bir noskop atıyordum. Olmadı, yapacak bir şey yok. Hadi lan. Girin. Bu arada yani oyunlardan mutalebim de şey oyun içi konuşmayı kapattım onun için. Yani yanlış bir şey demesinler falan diye.
Oyunun sesini falan da kıstım abi, o bir şey. Hadi seniz oğlum ya. O 6 canı var lan. Tek atarlar yemin ediyorum. Her türlü tek yer. Ne olursa olsun. Oha! Çüş! Allah'ın lovu. La oğlum 6 la 6. 6. Ben bu kadar la bilsen görmedim ya. Bak 6 canı var dedi yazdığımız halde AWP ile vurmaya çalışıyor geri zekalı. 6 lan 6 6. Ben böyle bir şey görmedim ya. Oğlum 6 var. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Helal. Ah. Şimdi mi atıyorsun ES'yi? Oğlum bak bana yaptırtmayın. Bana yaptırtmayın. Pantere gördüm orada. Kulağını gördüm onun. Kulağını keserim ha. Ay ki amacınız ne? Biz niye iki kişiyiz? İşte senin geç. Abu. Güzel yani. Güzel de attığımız. Abi can az ne yapak ya, 69 vurmuşum. Lovlar. Abi vurmadım mı amına koyayım onun ben? Tövbe yarabbim tövbe. Ne gerek var diyor. Yarrağım nasıl ne gerek var? Kaç kişi bakar mısın? Vurdum değil mi ona? Cık, vurmuşum 65. Ama 3 kişiler ya. Sokacağım yapacağın işi. Galli galli. Bir kere de ban yaparak vurmaya çalışalım bakalım. Deneyelim nasıl yapabiliyoruz ya da yapabiliyor muyuz bakalım. Rıza Baba gitti. Bir de Hüsnü tehlikeli. Bir de Panter var. O tehlikeli. Gerisi. Onun üstü adam. Panter de ondan değil. Panter olduğu için vuramıyorum. Hah, bıçak geldi indirdi baba. Böyle bu kadar. İsterseniz biz de yaparız baniyi. Bilmiyoruz mu sanki? Oğlum bu ne lan? Dışarı kırdılar amına koyayım. Deprem oluyor, ses geliyor, özür dilerim. Deprem oluyor dışarı yaptım. Maymununu sikeyim. Maymun <laughs> diyorum ya. Muzunu sikeyim. Al işte. Amına koyayım, dışarıda ne yapıyorsunuz?
Siktiler siktiler amına koyayım. Memleketin amına kodular. <laughs> Bu ne lan? Sarı bir şey var. Şeyi açınca FPS düşüyor. Aha. Şimdi ne yapacaksınız? Al işte. Ama bir tane manyağı var, o da bize denk geliyor. Adam hep herkes alacak oynayın ya. Güzel indirdi baba, yapacak bir şey yok. Başlamasından 5 sene sonra ilk kişiyi öldürdü. Baba yakıyor ya. 1 2 3 4 5. Olmadı bu sefer. Mouse döndüremedim bir an. O yapıyor da biz yapamıyoruz mu yeğen? Ha, biz yapamıyoruz mu sen yapıyorsun da? Aman koyayım, başım döndü, sokacağım yapacağınız işe. Al işte adam bani durdurmuş, yapacak bir şey yok kardeş. Amına koyayım, ne yapıyorsun, ölsene. Lan iki yere vurdum, ölmedi. Ananı sikeyim, ne yaptın amca? 7 tabi 7 pingi var bizim de onlar da yani. Yapacak bir şey yok oğlum. Adam hepsi o. Böyle birkaç round daha oynarız, sonra kapatırım videoyu. Helal olsun. Baba yakıyor, en çok kişiyi biz öldürmüşüz. Hadi be. <laughs> Onu scope'u harbiden atamadım da onu bekledim anasını satayım. Ama bak haste gitti, konuşma lütfen. Hassiktir lan. <laughs> Ne yaptı amına koyayım? İki kişiyi ben aldım zaten abi. Siz neyin kafası? Şarjörümün son mermisi bir adam öldürmüşüm. Yine yakıyoruz ya. Abi ben böyle bir gerizekalılık görmedim. Yemin ediyorum. Allah Allah.
Abi ben yemin ediyorum mal gibi baktım adama ya. Bu sefer öyle olmayacak çünkü ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Abi üstten adam geliyor. Üstten adam geliyor baba. Babacım üstten adam geliyor. Yapacak bir şey. Dur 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 dur. Helal olsun. Ne diyeyim? Baba yakıyoruz. Aha abi yemin ediyorum mouse basmadı ya. Silah bozuk amına koyayım. Adam nerede lan? Helal olsun bana. <laughs> Baba yakıyoruz. Ha, reflekslere bir şey mi oldu benim anlamadım ki. Oğlum güzel oynamaya başladım ama. Hack açtı diyecekler. Bana atacaklar. Bunlar ne yapıyor la? Lov musunuz oğlum? <laughs> Bence eğer Hyper biz az şeyden Dragon Lore'dan daha güzel bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Vari kamuflaj ne amına koyayım? AWP vari kamuflaj mı var? Latin kertenkele. Abi üzerlerine mi çıksam indireceğim de adamların üzerlerine çıkamıyorum. Abi bir kişi kalmış, çık ya. Ha gördüm adamı. Amına koyayım. Hos siktir lan. Pezevenk arkaladı. Hadi babacım, güveniyorum size. Helal olsun. Eğim falan da çekerim yani. Sıkıntı olmaz. Hadi abi. Abi Rıza Baba Pro'du lovlaşmış amına koyayım. Adam nerede la? Adam kayboldu. Has siktir lan. 55 vurmuşum adama. Deagle'la. Ya bu ne yapıyor? Love. Ne yapıyorsun? Al işte. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Dur şu müzik gitsin de. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.